Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle sterlin paritesini inceleyeceğiz. Daha önceki videolarımızda sterlin paritesinde 1.14 seviyesinin düşüşleri olabileceğini ve buradan da tepkilerin gelebileceğini aktarmıştık. Hatta burada hem sterlin paritesinde hem de sterlinde alım tavsiyesinde bulunmuştuk. Buradan alanlar karlı çıktı ve buradan da pozisyonunu kapattılar. Şu anda da çok kritik bir seviyeye geldik. O yüzden sizlere uyarıda bulunmak istedik. Yani teknik olarak 1.23.10 1.22.90 seviyesi sterlin paritesinin gidişatını büyük önemde etkileyecek. Bu ne demek oluyor? 1.14'ten başlayan yükseliş trendi 1.26.20 ile yükselişin sonlarında. Burada da gördüğünüz gibi trend dışına çıkmış durumda. Trend dışına çıkmasıyla beraber alımlar yetersiz kalıyor. Eğer bu seviye geçilirse buradaki oluşan formasyonlar ile obo formasyon, omuz baş, omuz formasyonu ile birlikte fiyatlar düşüşünü 1.18, 1.19 seviyesine doğru sürdürebilir. Onun için 1.10, 1.23.10, 1.22.90 seviyesine dikkat edin. İsterseniz bunun altında günlük kapanış yapması durumunda sell pozisyonu açabilirsiniz veya pozisyon almayıp düşüşün tamamlanmasını da bekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Bizim uyarımız burada oluşan formasyondan dolayı hem de önemli bir destek noktasının geçilmesi durumunda fiyatların nereye gidebileceğini belirtmek. Dediğim gibi bu nokta önemli. Bu noktaya dikkat edin. Sterlin paritesi yükselir mi? Sterlin paritesinin yükselmesi için bu kanalın, yani düşen kanalı yukarı yönlü kırması gerekiyor. O da 1.24.50 seviyesinden geçiyor. Bu seviyenin üstüne kalabilirse yeniden en son yaptığı tepe noktasına doğru 1.26'ya doğru bir yükseliş başlatabilir. Ancak 1.24 geçilmediği sürece tekrardan formasyon desteği de diyebiliriz. Buradaki kanal desteğine doğru geri çekilme yaşayacaktır. Geri çekilmede kırılması durumunda ve altında günlük kapanış yapması durumunda satışlar hızlanabilir ve aşağı yönlü baskı devam eder. Bunu belirteyim yine de. Burada da düzeltme aracımızı çekelim. Arka planı kaldıralım, daha net olsun. Gördüğünüz gibi bu seviye 1.23. Şöyle düzeltelim. Buradan düzeltelim. 1.38 seviyesine denk geliyor. 38 seviyesinin kırılmasıyla 1.20, devamında da 1.19.15, 1.18'e doğru düşüşler devam edebilir. Bu seviyelere dikkat edin. Yani çok kısa bir video olacak. Bu seviyelere dikkat etmeniz için acil bir video hazırlamak istedik.
Onun dışında da yükselişlerinde dediğim gibi öncelikle 1.27.30 1.50 üstünde kalması gerekiyor ve devamında da 1.26'ya doğru bir hareket olabilir. Buradaki reaksiyonun tepkisi önemli. Yani burası geçilmediği sürede tamamen fiyat aşağı yönde baskı devam edecektir. Burada bir oba formasyonu var. Obalar genelde yükseliş trendlerinin sonlarında çıkar. Şu anda biz yükseliş trendinin sonunda değiliz ancak burada 1.14'ten başladığı trendini 1.26 ile sonlandırdı. Bu da bir dönüş için uyarıdır. Buna dikkat edin. Cümleten bol kazançlar.